Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yine pinpon toplarıyla masa challenge yapacağız arkadaşlar.
Şöyle
Bir sepet dolusu pinpon toplarımız var. Onlar da onun içine girecek. Şimdi arkadaşlar Elif 10 dakika içinde 10 tane pinpon topu atarsa bu kutunun içine 50 TL kazanacak. 20 tane pinpon topu atarsa 100 TL kazanacak. Hepsini atarsa tam 200 TL kazanacak. Yani toplam Elif 350 TL pinpon toplarından para ödülü var. Tamam mı? Kazanırsan hepsini atarsan 350 TL senin Elif. Tamam mı?
İnşallah tabii.
İnşallah kazanırsın. Şimdi pinpon toplarını yerine koy. Kutumuzu da şuraya koyalım. Sektirerekten masadan pinpon toplarını yumurta kutusuna atacaksın Elif. Paralarımı alayım. Bunlar da Elif'in kumbarasına girecek.
Ay bunlar da çıkmış.
Burada arkadaşlar tam 50 tane pinpon topu var. Burada da tam 30 tane kutumuz devrilmiş var. Yani Elif onlardan 20 tanesini dışarı atabilirsin. Yani 30 tanesi tam buraya atman lazım, tamam mı? Paranın ödülünün hepsini almak için.
Ha, okey.
Bir dakika başlamadık, bir dakika. Şunu bir sabitleyeyim. Evet arkadaşlar, Elif hazır. Daha önce de bu oyunu daha önce başka bir challenge ile oynadık pinpon toplarıyla. O da yayında.
Peçetele.
Evet, peçeteyle para ödülü. O da yayında. Onu da izleyebilirsiniz. Hadi başlayalım. Sektir. Olmadı.
Oh! 21.
Hadi 10 dakika var, başladı. 2. Vay, hızlı gidiyoruz ha. Fazla düşürme bak. Düşenlere şey yapamazsın. Masanın dışına düşenler alamazsın. Vay. Gidiyor, 50 TL gidiyor.
Ha?
50 TL kazanmaya başladın. Vay.
Hepsini atarsan mı?
Hepsini atarsan tam 350 TL toplam kazanacaksın. 10 tane atarsan 50 TL hemen cebinde. 3, 6, 7 tane yattı arkadaşlar. 8. Masadakiler senin. O topları alabilirsin. Aşağıdakileri alamazsın. Vay, iyi gidiyor. Ay, gidiyor paralar. 3, 6, 7, 8 tane arkadaşlar. Sektir, sektirirsen gider.
Alabiliyorum. Hemen şöyle. Düşmeden. Oo.
Vay, 9. Ve 10.
Oo.
Bir dakika, 10. 10 TL. 10 tane topu doldurduk. 2, 4, 6, 8, 10.
Tam 50 TL'yi Elif kazandı arkadaşlar.
Alayım. Alayım bakayım.
50 TL'nin buyur. Geriye kaldı 20 top. 20 topu da kazanırsan,
Şöyle şuraya.
atarsan kazanacaksın bütün parayı. Vay. Oh, 12.
Hayır abi.
12 oldu. 2 tane daha attın.
He.
Oo. Dur bakalım.
Üstünde tanımadım.
Ama bir tane top gelirse o düşerdi kenarlara. Niye aldın ki? Oh, 13 tane. Çok iyi gidiyor. 14. Wow. Bu işi çözdün Elif.
İyi gidiyorum he.
Evet, çok iyi gidiyorsun. Arkadaşlar bakın arkadaşlar toplarımıza.
İnanmazsınız annem göstersin. İnanmıyorsunuz. Yani
Yavaş, tamam, heyecan yapma. 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 tane top Elif. 4 tane topa daha ihtiyacım var 100 TL kazanmak için.
100 TL kazanmak için
4 topu daha ihtiyacım var.
kaç tane attım şimdi?
16.
16.
Hadi hadi, süren gidiyor, süren gidiyor.
Hadi oğlum.
17.
Kaç tane kaldı?
3 tane kaldı. 18. 100 TL'ye gidiyoruz. 19 ve 20 TL'yi kaçırdın.
Dur.
Oh! 20 tane, bir dur, bir dur, bir dur, heyecan yaptım. 3, 6, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tam 20 tane arkadaşlar. Siz de sayabilirsiniz.
100 alayım, 100 alayım. 100, 100, 100.
Gördüğünüz gibi 100 TL daha kazandı Elif. Buyur. Hakkındır. Son 10 topun kaldı Elif.
10 tane daha atar.
10 tane daha atarsan 200 lira da senin.
Yani o zaman 300 lira oluyor. 10 tane daha atarsa.
10 tane daha. Hadi dikkatli topun ama orada çok az topun kaldı. Yerdekileri elleme.
Evet.
Arkadaşlar yerdekileri toplamıyoruz.
Güzel geçiyor. Şunu at.
Ha öyle sekti. Dur o kalsın. Sonra belki yerine oturur o. Bak ya. 21.
Yani dur. Sen kaç tane attın? Ya.
Hayır, kaçırdın. Yere düşmeseydi alacaktın.
Çok az topum kaldı.
Yavaş o zaman. Onu yavaş kullan. Bak kurnaza bak. Onları elleme arkadaşlar. Yerlerdeki topları bir görseniz. Yer top içinde. Bunlar duruyor. Elif sadece masadaki topları alabilir.
6, 6.
Ve sepetindekilere.
Hadi Elif. Az kalmıştı, giriyordu.
Güzel.
Hadi kızım.
Ya.
Gitti. Ben de kamerayı Elif'e doğru ayarlamaya çalışıyorum.
Ana ne yapayım bakayım.
Ha? Yavaş ama.
Evet, çok yavaş.
Az önceki beyazı aldın mı üstündeki?
Evet.
Ya öyle de o kadar da yavaş değil ya. Biraz hareketli. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 topun kaldı Elif. Hadi. Bak buralarda boşluklar var. Kenarlara doğru. Oralar.
Oraya atmaya çalışıyorum.
Evet. Oralara doğru.
4 tane topum kaldı.
4 tane top kaldı. Tamam, onu alabilirsin. O içine girmedi.
Ama
Yoruldun mu?
7, 8, 9. 9.
Ama 4 topun kalmış.
1, 2, 3, 4,
3, 4, 5.
8, 9.
9 topa.
Çok.
Daha devam etmene gerek yok Elif o zaman. Atamazsın.
3.
Tamam hadi topların bitene kadar oyna ama yani bitti yani. Hadi o.
Bekleyeceğim.
Aha, yakalayamadı. Bitti. Elif topların bitti. Bence hiç devam etmeye gerek yok arkadaşlar. Yani 9 tane 2 topu kaldı. 2 topa da yani 9 tane de dolduramayacağına göre hadi şunu da atsa. Şunu da attı. Hadi bunu da attı diyelim. Yine kaç? 2, 4, 5, 6 tane eksiği vardı. Yani 200 TL'yi kaybetti. Ama kaç para kazandın Elif? 150.
1.
O da şükür o Elif, o da iyi.
1.
Elif yine iyi. Niye küstün? Güzeldi. Elif çok iyi kazandın. 150 TL kazandın. Bu da senin kumbarana giriyor. Arkadaşlar Elif küstü. 150 TL'yi az buldu. Tamam. Bir dahaki challenge gelsin mi? Başka challenge'lar gelsin mi Elif? Elif. Tamam küstün. Tamam. O zaman bu videoyu tam 100 like gelirse aynı videonun devamını çekeceğiz. Tamam mı? Masa challenge'ı.
Tamam.
Pinpon toplarıyla masa oyunu yapacağız. Başka böyle bir oyun oynayabiliriz ama yine pinpon toplarıyla masada oyun paralı. Tamam mı?
Okey.
Arkadaşlar tam 100 like atarsanız biz de yenisini çekeceğiz arkadaşlar. Elif çok üzüldü. Masanın altına saklandı. Evet. Pinpon toplarımızla güzel bir vakit geçirdik. Elif. 150 TL'yi kazandın. Al bakalım. 150 TL senin okul harçlığın olabilir. Kumbarana koyabilirsin. Ne yapmak istiyorsan kırtasiyeden bir şeyler almak isteyebilirsin. Tamam mı?
Peki ne diyorduk? Arkadaşlar
Kanalımıza abone olmayı, bizler sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
hoşçakalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve bu video tam 100 like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.